Yasemin'ciğim nasılsın öncelikle?
Çok heyecanlıyım ya. Klasiktir, hep öyle söylerler ama gerçekten heyecanlıyım. Çünkü Harbiye'nin bende şöyle bir etkisi var. Birinden hem çok çekinirsin hem onu çok seversin ya. Öyle bir şey benim için Harbiye yani.
Kaçıncı kere buradasın?
5. 5.
5.
sezon.
Oh süper, çok güzel.
Evet.
Bu arada oyun da 5. yılında.
Evet, 5. sezonunda ve bu gösterinin son Harbiyesi.
Sonra
Sonra dijitalde yayınlanacak. Şimdi söylemeyeyim nerede olduğunu. Sen zaten biliyorsundur. <laughs> Ondan sonra ikinci gösteriyi artık sergilemeye başlayacağız.
normalde kendi hayatından yola çıktın, sonra toplumdan beslendi.
Evet.
Bu son durum ne? Ben 2-3 yıl önce mi izledim oyunu? Ve sürekli kendini yenileyen bir oyun.
Yine aynısı olur. Çünkü ben ailemden kopmadığım için, toplumun da hep içinde kaldığım için hep de öyle olacağım. O ikisi hep beraber ilerliyor benim için. Bu arada ailem toplum demek zaten. <laughs> Hepimiz birbirimize benziyoruz ya. Yani topluma baksam ailemi görüyorum, aileme baksam toplumu görüyorum.
Evet, mesela çok güzel bir şey söyledin. Ben sosyal medyada hep böyle kaosların içinde zaman zaman dizi haberleri ağırlıklı yaptığım için sonunda hep şunu görüyorum.
Evet.
Aynıyız aslında.
Tabii ki.
Birbirine kızan insanlar da sonuçta aynılar. Dediğin gibi hepimiz de o toplumun göstergesiyiz. Bu anlamda oyun sürekli kendini rahatlıkla yenileyebilir ya da bir kişiye bakıp tüm toplumu analiz edebilirsin.
Kesinlikle. Diyorsun ki onun annesi farklıdır, bunun babası farklıdır ya da ben farklıyım derken aslında herkesle aynı olduğunu görüyorsun. O bir yüzleşme anı. Umarım herkes bir gün yaşar o yüzleşmeyi yani. Hepimiz aynıyız.
Dün senin videolarını izledim böyle bir saat falan, bir baktım kaptırmışım. Herhalde komedyen olmanın, daha doğrusu sen oyuncusun ama komedi tarafın ağırlıklı olduğu için komedyen lafını seviyorsun değil mi?
Çok seviyorum ben.
Çünkü bazen de aktörlük yönünün önüne geçtiği için rahatsız da olunabiliyor. Hani
Aktörlüğüm henüz komedyenliğimin önüne geçmedi bence.
o <laughs> başlık çıktı.
<laughs> Evet. O yüzden komedyenlik benim daha iddialı olduğum, daha kendime güvendiğim, böyle ayaklarımı sağlam bastığım, söylerken çok güvendiğim bir yer.
Tabii Eşkıya Dünya Hükümdarı Olmaz'ı çekiyorsun sen orada.
Evet.
<laughs> İnanılmaz.
Orada çaycıydım.
Hayır, orada bile hani komedini arkada yapıyorsun ya, kamera arkasında falan. Arada videolar düşüyor önüme keşfette falan. Ya nasıl ortamı bir anda enerjisini yükseltiyorsun? Aralarda bu kadar güçlü enerjisi olan insanların mutsuzlukları ve öfkelerinin de çok şiddetli olduğu söylenir.
Evet.
Doğru mudur senin için?
Çünkü kavramlar karşıtlarıyla vardır. Yani bir insan ne kadar güler yüzlü, enerjikse o duygularını o kadar buhranlı yaşıyordur. Yani benim çöküşlerim de tam çöküş. Yani o anları görsen bipolar dersin. <laughs> Yani o kadar değişik.
Hemen Burak'a soralım.
Evet. Burak bu yönüme alıştı. Çünkü o da İkizler Burcu.
O güzel.
İkizler Burcu olduğu için biz evde iki deli <laughs> birbirimizi idare ediyoruz.
Bir araya gelmemeliydim.
Evet.
Süper. Bu arada hani şeyi çok merak ediyorum. Bu kadar kalabalık bir kitlenin önüne çıkma ve aslında da o kadar çok cesur biri değilsin bildiğim kadarıyla, değil mi?
Değilim. Yok, çok korkağım.
Utangaçlık tarafın, hatta galiba oyunda anlattın mı?
Evet.
Yanlış hatırlamıyorum. Oyunda galiba böyle bir bölüm var mıydı?
Bende panik atak var.
Hı hı.
Ben bu sahneye çıkmadan evvel sanki ilk kez çıkıyormuş gibi oluyorum.
3 sene geçti ya, unuttu.
Yani ilk defa birini sahneye atarsın ya, bugüne kadar bu işi yapmamıştır. Onda nasıl bir korku varsa belki gerçek dışı gelebilir.
Aynı korkuyu yaşıyorum. Belki de bana cazip gelen de bu. Bu kadar korktuğum bir şeye sürekli bir göz koyup onu yapıyorum. Güçlendiriyor beni yani. Kendimle savaşıyor gibi bir şey oluyor. Sen bunu bence çok gözlemlemişsindir. Aslında bu işi yapan birçok insanın sosyal fobisi var.
Hı hı.
Yani bizler böyle birebir de insanlarla iletişim kurarken zorlanan, çekinen, utanan insanlarız. Bu kalabalık belki de hangi birine bakayım derken o utangaçlığı yok ettiğin, utana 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 hangi daha ne kadar utanacağım deyip artık bir şeyi yapmaya karar verdiğin nokta oluyor yani. Yoksa çok komedyen tanıyorum, çok oyuncu tanıyorum. Baksan böyle dersin ki kendini çok rahat ifade ediyordur. Hayır ama birebir de bir yerde kalsın utangaçlıktan ölür yani.
Bir gece önceden başlıyor mu heyecan?
Çok. Uyuyamadım. Sabaha kadar uyuyamadım ben. Uyumam lazımdı.
A!
Şu an çok uykusuz bir şekilde sahneye çıkacağım.
Hı hı. Peki bir beyin sisi yaşadığın oluyor mu şey yaparken?
Tabii ki, tabii ki.
Seni sufleyle böyle arkadan.
Sen şimdi konuşuyorsun ya, arka planda ben koreografi çalışıyorum. Bu böyle bir şey.
Hımm, güzel.
Hem sana cevap veriyorum, her şeyin farkındayım. Hem de 2 saat sonra şurada yaşanacak şeyi şu anda burada idealize ediyorum. Kafamda onu yaşıyorum yani.
Çıkmadan önce ritüellerin var mı?
Var.
Neler?
Hadi ilk defa söyleyeyim.
Hı.
Sahnenin her yerine dokunurum. Burası benim evim. Gelenler misafir. Herkes çok mutlu olacak derim.
A, güzel.
Evet.
O zaman da zaten sahnede de o koltukta oturuşun kendi evinde misafir ağırlıyormuş gibi.
Evet. Öyle düşünmezsem yapamam zaten. Çünkü o kadar içeriden bir yerden anlatıyorum ki hikayeyi. Gerçekten aile sırlarımı anlatıyorum. Şimdi onu rahatlıkla anlatabilmen için evinde gibi hissetmen lazım ya. O bilgileri vereceksin. O zaman o sahne evim olmak zorunda benim. Yoksa o 5000 kişiye o kadar aile sırrımızı nasıl anlatayım? Zorlanırım yani.
İnsanların birtakım ön yargıları oluyor ya hep böyle ya ne anlatacak ki neye güleceğim diyorlar.
Evet. Evet, en çok erkeklerin.
Evet, ben o gün oyuna geldiğimde de onu hissettim. Herkes böyle bir pamuk şekeri kıvamına geldi oyun sonunda ve sahneye çıkmaya falan çalışıyor herkes.
Evet. O çok iyi bir şey değil mi Birsen? Yani insanlar senden bir şey beklemediğinde yaptığın şey daha değerli oluyor. Bir de beklenti içinde gelenler var. Mesela birçok komedyenin gösterisine gittim, seyirci çok beklenti içinde. Benim gözümü çok korkuttu.
Evet.
Yani o kadar beklenti içinde olan, veremem ya.
İsim verelim mi? <chuckles>
<laughs> O kadar beklenti içinde olan bir seyirciyi mutlu etmek herhalde çok zor olsa gerek yani. Çok zor olsa gerek.
Ben vereyim isim. Cem Yılmaz bu konuların hep müzdarip.
Belki de onu diyorumdur.
<chuckles> Müzdarip. Hayır, genellikle ben de mesela.
<laughs> Yani o yüzden mesela Cem Yılmaz'ı 2 katı tebrik ediyorum ben. Yani bana düşmez onu tebrik etmek ama o kadar zor bir seyircisi var ki. Yani o seyirciyi her defasında seneler sonra bile sen hala arttırarak mutlu etmeyi başarabiliyorsan sen çok ciddi bir komedyensin demektir yani. Her devrin komedyenisin demektir.
Doğru. Tarkan da.
Röportajı kendim için yaptım, Cem Yılmaz'ı
<chuckles> Tarkan'da da aynı durum var ya, Tarkan'ın şarkıları hatta Tarkan hep şey der, benim şarkılarım çay gibidir, demlendikçe tadını seyirci alır der her zaman.
<laughs> Kesinlikle Tarkan'da da var. Evet.
Peki bu doğru koca nasıl seçilir ismine gelip de hayal kırıklığı yaşayan oluyor mu? Bir bu sorunun cevabını veriyor musun?
Bunu gösteride açıklıyorum. Gösteride açıklıyorum. O doğru kocanın nasıl seçildiğini tek bir cümleyle onlar duyuyorlar. Burada söylemeyeyim.
Ay, ama artık bu iş seçmeye kalmamış durumda yani. Çünkü seçebilmen için senin de seçilecek kriterlere sahip olman lazım ya. O kadar kusurluyuz ki Birsen. Hepimiz çok kusurluyuz ve hepimiz kusursuzu arıyoruz. İşte bu denklem bozulmadıkça kimse bulduğu insandan mutlu olmayacak bu hayatta.
Ben biliyorum ama yine de hatırlamak için hem de izleyenler tekrar öğrensin diye ya da duysun diye. Burak'la nasıl bir buluşma gerçekleşti?
Burak'la biz aynı sette çalışıyorduk.
Hı hı. Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz.
Benim sektöre ilk girişimdi. Evet ve herkese böyle hanım, bey diye konuştuğum, böyle çünkü bankacılıktan geliyorum, kurumsal bir hayattan geliyorum. Burak da demiş ki bu ne kadar hanımefendi bir kız. Yani halbuki ben onu getirdiğim iş hayatındaki alışkanlıkla <laughs> yapıyorum. Ve aramızda çok güzel bir arkadaşlık oluştu. Burak beni sektöre karşı çok korudu. Yani bildiği bütün tecrübelerini bana söyledi. Hatta çok ciddi kazıklanıyordum. Burak sayesinde kurtuldum. Yani güzel bir sözleşme koyulmuştu önüme o dönemlerde. Hala da o sözleşmenin gazabını yaşıyor olurdum. Belki de aslında Burak'a bakarak şöyle söyleyebilirim ki doğru insanı seçmek, hayattaki tecrübelerini seni ezmeden sana öğreten insan oluyor doğru insan. Çünkü bilgi aktarırken aslında ne kadar alçak gönüllü olduğunu anlarız ya bir insanın. O da o tecrübelerini bana naif naif, benim gözümü de çok korkutmadan, sektörden de çok soğutmadan çok güzel bir şekilde aktardı. Bir erkeği kahraman olarak gördüğünde de herhalde evleniyorsundur yani.
Hımm.
Olay öyle oluyordur.
Güzel. Kaç yıl oldu şimdi beraberliğinizin başlangıcı?
Hiç saymam, bereketi kaçmasın. <laughs>
<chuckles> Google'a bakmadım.
Ama saymıyorum yani. Ciddi. Ben annemin babamın yaşına da bakmam Birsen. Ben de çok duygusal bir tarafa hizmet ediyor.
A, ne güzel.
Hep hesaplıyorum. Ya işte hep hesaplarsın ya, o kaç yaşında, ortalama insan ne kadar yaşar, bizim ne kadar ömrümüz kaldı. Orayı hesaplamamak için annemin babamın, insanlar şaşırır mesela. Doğum tarihini sorarlar annemin babamın. Zihnim artık bundan ne kadar korkuyorsa bu bilgiyi bana unutturmuş yani. Aklımda asla tutmuyorum.
Çok güzelmiş.
Evet, herkese de tavsiye ederim. Tutmaya gerek yok bazı şeyleri.
Gösteriyle ilgili olarak gelen en ilginç yorum ne oldu şimdiye kadar?
Çok ağlayan var.
Hı hı.
Yani bu kadar ağlayan olmasını beklemiyordum. Yani insanlar dediler ki, psikologlar da geldi. Psikologlar da dediler ki bu bir dışa vurum. Yani sen aslında sanki açık bir terapi yaşıyorsun gibi. Hem kendi hayatınla ilgili anlatıyorsun, hem gelen de kendi hayatından bir şeyler buluyor. Hem gülüyor hem ağlıyor. Normalde stand-up'ta ağlamazsın ya da bu kadar ağlamazsın. Ben diye burun çekme sesleri duyarım.
Oh, çok güzel gerçekten. Peki oyun seni nasıl dönüştürdü bu 5 sene içinde?
Hallettim Birsen ya. <chuckles> Birçok problemimi hallettim ya. Çünkü bence halledebilmenin yolu anlatabilmekten geçiyor. Anlatıyorsan iyileşiyorsun demek ya. Çünkü birçoğumuzun zihni anlatamadığımız dertlerle dolu. Beni iyileştirdi. Umarım izleyenlere de birazcık olsun katkı sağlıyordur. Sağladığını da duyuyorum bu arada.
Evet, gerçekten öyle. Hani üstünü örttüğün her şeyin altında kalıyorsun ya.
Kesinlikle evet.
Altında kalmamak için, üste çıkmak için onunla yüzleşmen gerekiyor bu anlamda.
Evet.
Kitabın var, devamı gelecek mi?
Hı hı. Gelecek.
Çok istiyorum onun devamı gelsin. Ama çok acele etmiyorum. İlkini çok acele yazdım. 7 günde yazdım bir kitabı ben. 7 günde kitap yazılmaz. Ben yapay zeka mıyım yani? <laughs> Yapamazsın onu. O yüzden artık ikinci kitabı biraz daha demlenerek, biraz daha böyle sakin sakin yazmak istiyorum.
Hı. Hatta ilk kitabı bana da hediye etmiştin. Çok teşekkür ederim.
Evet, evet.
Bir sürü ritüeli olan, böyle insanı gerçekten iyileştiren, şifalı bir kitaptı.
Evet.
Bundan sonra da aynı şekilde bir enerji gelir. Bir de film var.
Var. Şu anda İbrahim Büyükak'la Mutluyuz 2 geliyor. Heyecanlandığım bir iş o benim. Çünkü Aslı'yı çok sevdim. Yani ilk defa bir karakteri böyle kanlı canlı tüm duygularıyla oynayabildim. Hem güldüğüm hem ağladığım hem öfkelendiğim tüm duyguları barındıran çok boyutlu bir karakterdi. Şu an onun ikinci filminde daha da duygusal yerlere dokunacak İbrahim. Çok güzel bir senaryo yazdı. Çok empatik bir hikaye yazdı. O yüzden heyecanlıyım. Bakalım yani ne olacak. Çok yakında çıkıyorum sete.
Peki karışıyor musun senaryoya? Fikir veriyor musun?
İbo muhteşem bir adam bu konuda. Senaryosunu gönderiyor. Hatta ilk draftı gönderiyor. Bakıyor, bir şey gördün mü diyor. Bu o kadar alçak gönüllülük ki yani bu oldum dememek ya. Bu o kadar çok insanda var ki belki o senaryoların birinci <laughs> draftlarını gönderseler <laughs> birçok iş daha iyi olacak yani. Ama ben çok fazla karışan tarafta değilim de çok ciddi bir şey görüyorsam İbrahim de sağ olsun dikkate alan biri. Söylerim, sakınmam. Herkese de bu arada söylerim. Ben sormayana da söylüyorum. Çok kötü bir huy.
Hayır, aslında gayet iyi de.
Yani evet. Çünkü insanın başına ne geliyorsa şakşakçılardan geliyor, biliyor musun?
Bravo.
Süpersin, iyisin, hoşsun. Bir insan sürekli süpersin dediğinde ben ondan kaçmak istiyorum yani. Bir iyileştirsene beni, hiçbir problem görmüyorsun. Tabii ki de sabahtan akşama kadar eleştirme ama eleştirecek çok şey de var.
Kimlerin gösterisine gidiyorsun? Bu kadar sana insan geliyor. Senin gittiğin, özellikle takip ettiğin, izleyeyim dediğin birileri var mı?
Yakın zamanda Merve Dizdar'a gideceğim. Onun oyununu çok merak ediyorum. Merve Dizdar'a bayılıyorum yani. Çok yetenekli bir kadın. Bunun öncesinde de birkaç tane stand-up'a gittim ama daha sonra stand-up'lardan geri çekildim. Çünkü ben yeni stand-upçı olduğum için bu 5. sezonum ilk gösteriyi bitirmeden tamamen diğer stand-up'lara gitmek istemiyorum. Zihnine bir şey yerleşiyor Birsen ister istemez, biliyor musun?
Doğru.
Ya da bir konuya sen değineceksin. Senden önce biri değindiyse vazgeçiyorsun. Halbuki belki sen onu daha farklı demleyip anlatacaksın. Senin hayat hikayen daha farklı ama etkileniyorsun. Bende de bu çok var. Birinde bir şey duydum mu asla ben bu konuyu anlatamam diyorum. Kendimi kısıtlıyorum. O yüzden bu sezon durdum.
Röportaja gelmeden önce ChatGPT'ye sordum. Acaba hani ne sorarsın sen olsan? İlk soru şu: kısa videolarla başlayan bu yolculuğun sizi bugünlere getireceğini hayal ediyor muydunuz?
Asla etmiyordum. Asla. Çünkü ben belediye tiyatrosuna gidecektim. Yani bir influencer olarak başladığın bir dünyada nasıl tahmin edebilirsin ki? Belki de tahmin etmediğim için geldim. Tahmin edince gelemiyorsun, biliyor musun? Bir şey bekliyorsan olmuyor. Beklemediğin anda başına geliyor. O yüzden ben kendimi böyle bir okyanusa salınmış Japon balığı gibi hissediyorum. Hiç bilmediğim, bu kadar tahmin etmediğim bir dünyanın içine girdim. Sürekli altını doldurmaya çalıştım. Yorucu da bir yolculuk oldu. Hem yürüyorsun hem sürekli gelişmek istiyorsun. O yüzden hiç beklemiyordum. Beklesem daha hazırlıklı olurdum.
Doğru. Tek kişilik gösterilerinizde sahneye çıkmadan önce ve çıktıktan sonra neler hissediyorsunuz? Seyirciyle kurduğunuz bağın sırrı ne?
Bir kere yemek yiyemiyorum.
Yemek yemeyi kendime hak görmüyorum. Çok kötü bir psikoloji, farkındayım. Övündüğüm de bir şey değil. Gösteri bittikten sonra çok rahat bir şekilde yemek yiyorum. Yani düşün ki demek ki kendimi ne kadar cezalandırıyorum. Yani bunu yapmadan, bunun üstesinden gelmeden bir şey hak etmiyorsun noktasına geliyorum. İki arası yani gösteri öncesi ve sonrası bu.
Senin zaten meşhur diyet videoların.
Evet.
<chuckles> Diyet yapıyor musun yoksa?
Yapıyorum ya. Belli olmuyor ama <laughs> yapıyorum yani.
Hayır, hayır.
Elimden geldiğince yapıyorum yani.
Kendiliğinden de insan bu tempoyla.
Devam ettirebilsem şu yaptığım her şey işe yarardı. Devamı gelmiyor. Yani motivasyonum çabuk düşüyor.
Bir de ben senin dans anlarını gördüğüm için aşırı derecede esneksin.
Hı hı.
İnanılmaz bir performans gerektiriyor.
Zayıflasam daha güzel dans ederdim. Dur bakalım. Belki olur. <laughs> Belki ne olur.
Bununla ilgili kendine bir baskı hissetmek zorunda değilsin herhalde de yine de.
Hissetmiyorum. İnsanlar da zayıflamamı istemiyor zaten. Çok enteresan bir şekilde. Yani bir gün AVM'de bir tane hanımefendi bana şey demişti. Yasemin Hanım size çok teşekkür ediyoruz. İyi ki böyle bakımsızsınız. Sayenizde biz de özgüvenli oluyoruz dedi. Yani hayatımda <laughs> aldığım en enteresan <laughs> iltifattı. Yani insanlar bence benim kendime bakmamı ve zayıflamamı istemiyorlar yani. Belki onun da bir rahatlığı var bende. Bilmiyorum ki. Keşke bu kadar da rahat ettirmeselerdi yani.
Doğru.
Özeniyorum. Zayıflara özeniyorum. Yalan yok.
Skeçlerinizdeki karakterlerin çoğu gerçek hayattan ilham alıyor.
Tabii ki.
Bu karakterleri yaratırken en çok neye dikkat ediyorsunuz demiş.
Tabii ki. Hepsi gerçek hikayelerden alınır. Hatta 5 dakika önce yaşanmıştır. O masada o sohbet geçmiştir. Sonra ben videosunu çekmişimdir. Hiçbir videom stoklu değildir. O an çekilir. Hatta bazen o yüzden gece 3'te video paylaştığım olur.
Etkileşim saatini kaçırma <chuckles> göze alarak.
İlgilenmem onunla. O kadar da içsel bir şey hissediyorum ki o anda. Bu komik geldi bana. Şu an yaşanıyor. Gerçek bir sorun bu. O zaman ben bunu paylaşmalıyım. O gece 3'te de şuna inanıyorum. O video kimin karşısına çıkması gerekiyorsa onların karşısına çıkıyor zaten.
Aa, çok güzel. Bununla ilgili en sevdiğin video hangisi? Bunu da ben sorayım.
Benim mi?
Ha?
Ya şimdiki zamandaki anne babalar var ya, o o kadar gerçek bir şey ki. Yani değersizlikle yetiştirilmiş anne babalar kendi yaşadıklarını yaşamamak için çocuklarına şu anda daha da bir ultra değer vermeye başladılar.
Arka odada başına patates sardığı video mu?
Hayır, bir tane kız çocuğu var. Cinali çiziyor.
Hah, tamam.
Herkes onu tebrik ediyor, annesi babası. Diğeri <laughs> çok çok güzel bir sanat eseri hazırlamış.
Diğeri gösteriyor. Acayip.
Anne baba görmüyor.
Bağırıyor.
Yani hepimiz öyle ailelerde büyüdük. Çoğumuz yani. Görülmemiş çocuklar olduğumuz için zaten bu kadar görülmek istiyoruz. O yüzden görülmeyenlerin çok gördüğü bir dönemdeyiz.
Evet, o yüzü de çok güzel yapılmış. O videoyu da izledim bu arada dün akşam.
Evet, evet, evet.
Mizahınızın temelinde gözlem yatıyor. Günlük hayatta sizi en çok güldüren ya da ilham veren olaylar neler oluyor?
Her şey ya. Türk halkı çok komik. Biz çok komiyiz ya Birsen. Aşırı komiyiz yani.
Doğru. Başka ülkede yaşayamam.
Mesela geçen gün sen bir şey paylaşmışsın. Bak o bile çok komik.
Cenaze mi? Tabut.
Hayır, başka bir şey paylaşmışsın. Ciddi bir mesele paylaşmışsın. Altında sana demişler ki şu kişinin projesi ne zaman? Sen demişsin ki ne alaka? Gerçekten bu arada senin yorumlarında sürekli proje soruluyor. Kimsenin derdiyle tasasıyla ilgilenilmiyor ya. Herkes herkesin projesini merak ediyor. Güldürüyor beni senin yorumların.
Bir de bu arada mesela bu arada bak çok acayip, oyuncu bir iş yapıyor.
Senin cevapların da beni güldürüyor ama.
Mesela atıyorum ana akıma bir şey, dijital çekecek mi diyor.
Evet. Evet.
Dijital de çekiyor. Ana akım da yapıyor. Bu sefer reklam çekecek mi diyor.
Ama bu arada çok dikkatli takipçilerim var bence.
Bizzat o bütün oyuncuların kariyerini seninle beraber takip ediyorlar yani.
Bir de yönetmek istiyorlar.
Evet.
Aynı zamanda bir de öyle <chuckles> oturdukları yerden bence olmuş mu kıyafet, işte sen ne zaman dergi çekeceksin bakayım falan diye böyle şey yapıyorlar.
Evet. Evet. Evet.
Kendinizi en rahat hissettiğiniz alan hangisi? Sosyal medya, sahne ve sinema arasında.
Sahne tabii ki de. Sahneyi hiçbir şeye değişmem. Bu canlı olan interaktif şey, bunun dozu o kadar farklı ki o sana hissettirdiği şey, hiçbir yerde onu bulamam ben. Yani her yaptığım şeyin hesabını anında vermek zorunda olduğum bir platform bu. Ağzımdan çıkan her şeye dikkat etmeliyim. Öyle bir otokontrol istiyor ki buradaki adrenalini hiçbir yerde bulamam. Sinema setinde yapamazsam tekrar çekerler.
Bu yüzden kendini tedirgin hissettiğin bir şey oldu mu sahnede?
Burası er meydanı.
<laughs> Her şey olabilir.
<laughs> Evet, burası er meydanı yani.
Çok tatlı bir soru var. En saçma yeteneğin nedir demiş.
Benim mi?
Hı hı.
Şunu yapabiliyorum. Hazırda bekliyormuşum ya. Bunu kariyerimin bir yerinde kullanmak istemişim. Farkında mısın? Anında başladım. Bak bu.
A!
Neden olduğunu bilmiyorum.
Ne zaman fark ettin bu saçmayı?
Bunu tıp insanları açıklasın. Ne olduğunu bilmiyorum. Böyle bir yeteneğim var. <laughs> Evet.
Fizik tedaviye gidiyormuşsun değil mi? Benim burası atıyor.
Kimileri de kolunu çıkartıp sokabiliyor. Oraları yapamıyorum ben.
A, çok güzel. Bir günlüğüne erkek olsan ne yapardın?
Evet. Ne yaparım? Aa, çok güzel bir soru. Bir günlüğüne erkek olsam ne yapardım? Kötü bir erkeksem üremezdim.
Bir hayvan olsan hangisi olurdun ve neden demiş.
Kuş olurdum, uçmak isterdim. Çok isterim uçmak.
Güzel. Ünlü biriyle yer değiştirecek olsan kim olmak isterdin?
Freud olmak isterdim mesela. O da ünlü sonuçta.
Güzel.
Freud olmak isterdim ve bu birçok şeye travma demeyi kaldırırdım.
<chuckles> Güzel.
<laughs> Deliliği normal kılardım.
Travmalı.
Çünkü hepimiz akıllı olmaya çalıştığımız için delirdik. Freud olurdum ve delilik normaldir derdim.
Seni en çok ne güldürür ve en çok ne sinirlendirir?
Saygısızlığa çok sinirlenirim. Sadece bana değil, başkasına yapılan saygısızlık da beni çok öfkelendirir. En çok güldüren şey de her şeye gülerim. Yani bu çok kötü bir şey ama küçücük bir mimik, küçücük bir bakış beni güldürebilir.
Hı hı.
Zor gülen biri değilim.
Sosyal medyada gerçek halini paylaşmaktan hiç çekinmiyorsun. Bu samimiyetin arkasında nasıl bir motivasyon var? Benzer bir şey.
Motivasyon yok, üşengeçlik var yani. <laughs> Tamamen üşendiğim için olduğum gibi paylaşım yapıyorum. Bir de böyle başladım ya. Zaten herkes benim kim olduğumu biliyor. Bu saatten sonra ne kadar değişebilirim sorusunu soruyorum kendime yani.
Bu kadar yoğun tempoda kendine nasıl zaman ayırıyorsun?
Ayıramıyorum.
Hı hı. Tamam. <chuckles> İçinden geldiği gibi yaşamak Türkiye'de kolay mı sence?
Değil tabii ki de. Hiçbir şekilde değil. Kimse için değil.
Sabah rutinin var mı? Bir günün nasıl geçiyor?
Sabah rutinim yok çünkü sabahları kalkamıyorum. <laughs> Öğlen kalkıyorum. Öğlen rutinim var. Bir de kahvaltı yaparım.
Güzel.
Sabaha kadar da uyumam. Geceleri uyanık kalan insanların özel olduğunu düşünüyorum.
+1. <chuckles>
Sanki biz özel insanlarız ve kimsenin duymadığı şeyleri yakalayacağız gibi hissedip sabaha kadar bekliyorum. Hiçbir şey de yakalayamıyorum bu arada.
Süper.
Ama bekliyorum.
En çok hangi karakteri oynamayı seviyorsun diyor. Bu herhalde
En çok istediğim karakteri henüz oynamadım.
aklım hala oynamadıklarını. <chuckles>
Çok komik bir hayat kadınını oynamak istiyorum.
A, güzel.
Evet ama hayat kadının her anını değil. <laughs> Çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Ben teşekkür ederim, sağ olasın.
Sağ ol.